Bedenleri engelli olsa da onların tek isteği akranları gibi askere gitmekti. Bir günlük askerlik öncesi engelli gençlere kına gecesi düzenlendi.
Engelli kardeşlerimizi askere uğurlamak üzere burada toplanmış bulunuyoruz.
Duygulu anlar yaşayanlar da oldu,
Oğlum heyecanlıyım ondan.
sevinçten göbek atan da. üç yüz engelli genç aileleriyle Esenler Belediyesi'nin düzenlediği kına gecesinde bir araya geldi.
Askere gideceğiz.
Ben gideceğim. Askere gideceğim.
Valla çok güzel. Hem duygulandık hem heyecanlandık.
Tüm engellere rağmen hayatta en çok istedikleri şeyi gerçekleştirme fırsatı buldular. Onlar için düzenlenen gecede gönüllerince eğlendiler. Bir günlük de olsa askere gidecek olmanın heyecanını yaşadılar. Yaşıtlarına yapıldığı gibi onlara da kınalar yakıldı. Aileleri de gençleri yalnız bırakmadı.
Gurur ve şeref duyuyorum. Askerlik yaptığı için.
Bir günlük de olsa çok gurur duyuyorum yine de oğlumla.
Birbirinden renkli gösterilerin sahnelendiği gece yapılan dualarla son buldu.
Bu kardeşlerimizi bu vatana engelli olarak değil, fakat en ön saflarda bunları İslam'a ve Hazreti Kur'an'a hadim eyle.
Nijeryalı iş adamları İstanbul'da tuz